Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kalanşo çiçeklerinin bakımıyla ilgili, çoğaltımıyla ilgili kısacık bir sohbet edelim istedim sevgili arkadaşlarım. Öncelikle kalanşo çiçekleriniz çiçek açmıyorsa, tomurcuk vermiyorsa, yapraklarında cansızlık, solgunluk, yumuşamalar var ise, yine yaprak altı ve üstlerinde beyaz pamukçuk, yapışkan bit hastalıkları var ise bunun için neler yapıyoruz, neler yapmalıyız? Kısaca ben neler yapıyorum sizlere bundan bahsedeceğim. Ee, ayrıca videomun e, devamında kalanşo çiçeğinin çoğaltımını yapacağız. Bunun için toprağımızı hazırladık. Nasıl bir toprak kullanmalıyız? Çiçeğimizi ektiğimiz zaman hangi sıklıklarda sulamalıyız? Kısaca bunlardan bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Ee, çiçeklerimizin, özellikle kalanşo çiçeklerimizin yaprak yumuşamaları çok oluyor. Ee, benim de bir ara çok vardı. Fakat şimdi yaprakları gördüğünüz gibi e, tamamen canlı ve diri arkadaşlar. E, bunun için bir vitaminim olacak. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir yerinden tomurcuk veriyor. Vermeye de devam ediyor. Şu küçük saksımdan birazcık bahsedeyim. Hatırlarsanız beni izleyenler hatırlar. Bunu yine sizlerle beraber ekmiştik sevgili arkadaşlar. Çoğaltıp artık tamamen çiçeğimiz tuttu. Hatta sizler de görüyorsunuz minicik bir e, tomurcuk vermeye başladı arkadaşlar. Şu anda tüm kalanşolarım tomurcuk verip çiçeklenmeye başladı. Hatta kalanşolarımın bazıları da açmaya başladı. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir kış çiçeğidir. Kalanşo, yılbaşı, bunlar kış çiçeğidir. Yani tabii ki de yazında oluyor. Fakat kışın daha canlı ve daha diri yaprakları oluyor ve kışın daha çok tomurcuk açıyor. Yani e, soğuğu seven bir çiçektir arkadaşlar. Kesinlikle çok su vermeyiniz. Bakın toprağımız kurumaya başladı. Haftada bir kere. E, bu yaz kış böyle. Fakat yazın oturduğunuz yere e, iklimine göre çok sıcak olduğu zaman haftada iki kere sulama yapılabilir. Kışın haftada bir kere su vermek çiçeğinizin e, daha verimli olmasını sağlayacaktır. Çünkü çok fazla kalanşolara su verildiği zaman tıpkı yılbaşı çiçekleri gibi kökünde çürümeler, yapraklarında e, solgunluk ve yumuşamalar başlıyor arkadaşlar. Lastik gibi bir hal alıyor e, kalanşo çiçeğimizin yaprakları. Çiçeğimizin açması için, daha canlı olması için e, ara ara sizlerle vitaminlerimi paylaşıyorum.
Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Sizlere çok teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızı okuyorum dediğim gibi. E, hepinize ayrı ayrı ellerinize, kollarınıza, parmaklarınıza sağlık sevgili arkadaşlarım. Şimdi toprağımıza geçelim. Kalanşo çiçeğimizin dediğim gibi bu bir kış çiçeği olduğu için güneşe maruz bırakmayınız. Bazen yorumlarda okuyorum. Direkt açık balkonumda e, güneşte olur mu? Özellikle yazın. E, çok güneşte kalınan kalanşo çiçeklerin hali böyle oluyor arkadaşlar. Bu şekilde e, tamamen büyük bir kalanşo çiçeği bile böyle küçücük kalabiliyor. Yaprakları kuruyor. Sonrasında kökünü bu şekilde düşüyor ve çürüyor arkadaşlar. Bakın kökü burada. Bu çok fazla sulamaktan olur. Çok fazla güneşin etkisi olabilir ve bakımsızlıktan olur arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi bunu alacağız. Bunun artık kurtarma gibi bir yanı kalmadı. Yeni bir filiz kopartıp dalından bunu ekeceğiz. Şimdi toprağımız nasıl olmalı? E, toprağım gördüğünüz gibi normal çiçek toprağı, bahçe toprağı sevgili arkadaşlar. Fakat bunun içerisinde doğal gübre var arkadaşlar. Yani e, şöyle bir saksı çiçek toprağın içerisine en az iki üç avuç kadar doğal gübre karıştırıyorum. Bunu e, farklı bir yerde harmanlayıp sonrasında saksıma bu şekilde koyuyorum. Doğal gübre bulamıyorsanız içerisine çay ya da yumurta kabukları da toprağa ekleyip harmanlayıp böyle bir gübreli verimli toprak elde edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu toprağımızın e, gördüğünüz gibi yumuşacık doğal gübreli toprağımız hazır. Hemen şöyle ortasına minicik bir delik açacağız. Kalanşo çiçeklerimizin çoğaltımını kış ayında yapınız. Sonbahar kış aylarında arkadaşlar daha verimli olacaktır, daha çabuk tutacaktır. Hemen şöyle e, çiçeksiz bir yavru bulalım. Bu da maşallah her bir yerinden tomurcuk vermiş arkadaşlar. Hemen bir tane buldum. Şöyle. Bunun için köklendirme yapmıyoruz biliyorsunuz. E, hiçbir şekilde köklendirmeye gerek yok. E, dalından koparacağız. Çiçeksiz olsun istiyorum ama bakalım. Sanırım şurada bir tane bulduk. Evet, çiçeğimize zarar vermeden hemen Şöyle alalım arkadaşlar. Evet, dalından dedik. Şöyle birazcık köküyle geldi. Bu daha iyi olur. Ne yapacağız? Çiçeğimizin toprağını hazırladık. Şöyle biraz daha delik açalım çünkü. Evet, şimdi sizler de görüyorsunuz böyle bir filiz. Aslında bunun kökü olmadan e, bulmak istedim fakat böyle kök, köklü geldi. Yani köksüz de bir yavru olarak, bir dal olarak ekilebiliyor arkadaşlar. Hemen bu şekilde hazırladığımız toprağa çiçeğimizi ekelim. Evet, sadece şu ucundaki küçük bir çıkıntı vardı arkadaşlar. Onu gördüğünüz gibi çıkardım. Yapmamız gereken işlem bu. Çiçeğimizi ektikten sonra birazcık sıkıştıralım. Hepimiz çiçek ekmeyi biliyoruz. Burada e, önemli olan buradaki püf noktası toprağın verimi arkadaşlar. Verimli bir toprak e, tüm çiçeklerin gayet güzel ve canlı olmasını sağlar. Saksım bu. Çiçeğim bu. Çiçeğimizi ektik. Üzerine can suyunu vereceğiz. Bu şekilde e, serin ve soğuk bir ortama fakat ışık alan bir yere koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşallah e, bir iki haftaya kalmaz çiçeğimizin ne kadar güzel serpildiğini göreceğiz. Kalanşo çiçeklerinizi çoğaltımını bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da e, daha önceki videolarımda var. İzlemek isterseniz beklerim. E, yine köksüz bir şekilde e, dalından kopartıp yavrusundan kopartıp aldığım bir filiz arkadaşlar. E, burada yine yavrularımız var ama tomurcuklu olduğu için onları almaya kıyamadım gördüğünüz gibi. Bu sefer köküyle beraber almış oldum. Bu da olabiliyor. Evet sevgili arkadaşlarım, vitaminimize gelince neler yapmalıyız? Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok vitaminlerim var. Videolarımda hepsi mevcut. Fakat en çok verdiğimiz vitaminlerden bir tanesi bu çay arkadaşlar. Bugün yine e, çiçeğimizin özellikle bu iki üç hafta önce ektiğim çiçeğimin vitamine ihtiyacı var. Daha gelişmiş olması için, daha çabuk büyümesi için. Hemen şöyle kaşıkla suyu, yani çayın demi ve posası olarak çiçeğimize üç dört yerine verelim. Bu işlemi yaptıktan sonra çiçeğinizi iki üç gün balkonunuzda tutabilirsiniz. Bunun nedeni ise çiçeğinizin e, çayın üzerinde kururken küf yapmaması arkadaşlar. iki üç gün açık balkonunuzda tuttuğunuz zaman bu küf yapmadan kuruyor. Sonrasında e, içeri aldığınız zaman çaylar üstünde kurumuş bir şekilde kaldığı zaman böyle toprağını hafif karıştıraraktan toprağına yedirebilirsiniz çayı. Bu işlemi evdeki tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. En etkili yöntemlerden bir tanesi çay arkadaşlar.
Çay sinek yapıyor diyen sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi bu bunu verdikten iki üç gün sonra balkonunuzda bekletirseniz çiçeğiniz hiçbir şekilde sineklenme, küflenme yapmaz. Evet, haftada bir kere su veriyoruz. Vitaminlerimizi veriyoruz. Çoğaltımımızı bu ayda yapıyoruz. Eğer doğal gübreli toprak bulamıyorsak çay ile yumurta kabuğu ile toprağımızı harmanlayıp çiçeklerimizi ekiyoruz. Sonrasında böyle dipdiri yaprakları ve bol tomurcuk çiçek açan ve hızlı bir şekilde büyüyen kalanşolarınız olsun. Bu kalanşolarım yanımda. Bunların büyükleri de var biliyorsunuz, videolarımda izleyenler bilir. Onlardan yavru alarak çoğalttığım yeni nesil diyelim e, kalanşo çiçeklerimiz sevgili arkadaşlarım. Evet, beni nerelerden izliyorsanız yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sevgili arkadaşlarım, sağlıklı mutlu günler diliyorum.